Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yay ve yükselen yaylar için Ocak ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Evet, Yay burcu bu dönem özellikle yurt dışı veya çok uzak mesafeli yolculuklar sizin gündeminizde olacak. Kendi sınırlarınızı aşmak, hatta oradaki dileklerinizi, niyetlerinizi gerçekleştirmek olarak gözüküyor. Ki dört kapı birden açıldı. Bunun üç tanesi şans, kısmet olarak gözükürken dördüncü kapı para ve kariyer olarak açıldı size. Yani bu anlamda uzak mesafelerdeki kariyer planlarınız ya da yaşam planlarınız sizin için daha avantajlı olacağı gözüküyor. Geçmişi geçmişte bırakıp yeni bir döneme başlıyorsunuz. Bu anlamda üç ayrı kısmetiniz veya niyetiniz de aynı anda gerçekleşecek olarak gözüküyor. Geçmişte elinizdeki kısmeti verdiğiniz kişilerin nankörlükleriyle uğraşmışsınız. Şimdi o nankörlüklerin karşılığını onlar görürken siz kendi kısmetinizi toparlıyorsunuz. Leylek çıkmış yuva, aile kurma, özellikle bekar olan yay burçları için bu dönem e, aile kurma, evlilik konusu gündemine gelecek. Evli olanlar için de aşk konusunu tazeleme, yenilenme, bahar, yani ikinci bir baharı yaşamak durumları söz konusu. U harfindeki bir kişiyle konuşmanız var. Bu kişinin hayatınıza hem umut anlamında hem de ışık anlamında girmesi söz konusu. Aile konusunda artık bu konuda çıkmaza girdiğinizi fark ettiğiniz için burayı bir dönüşüm noktasına getireceksiniz. Aileyle iletişimi tamamen koparmaktan bahsetmiyor. Düzenleme, e, mesafe bırakma, aradaki sınırları çizme anlamında gözüküyor. Tavşan gibi hızlı bir haber duyacaksınız ama bu haber çok da iyi niyetli değil. Aksine sizi galeyana getirip bir şeylere tepki vermeniz anlamında kullanılacak bir haber olarak gözüküyor. O yüzden bu tür konuşmalardan biraz uzak durmanızı, çünkü burada öfkeyle kalkan zararla oturur cümlesinin tam karşılığı gözüküyor. Kendi dilinizden çıkacak sivri kelimeler var ama bu kelimeleri çıkarmamak için çok zorlanacağınız bir süreçtesiniz. Sanki sinirlerinizi sabırla imtihan ediyorlar. Ee, beyniniz çok yorgun, çok dolu. Zaten bu üstüne de bu kışkırtmalarla birlikte zorlanacaksınız ama ağzınızdan çıkan her kelime bomba etkisi yaratacak. Ee, bırakayım karşıdakiler düşünsün demeyin çünkü burası söyledikten sonra pişmanlık vereceğini gösteriyor. Yani siz bu konuda geri kendinize çok yükleneceksiniz. O yüzden e, ya sonunda sıkıntı yaşayacağınız şeyleri söylemeyin ya da içinizde kalsın diyebileceğim bir durum.
Boyun bölgesinde ağrılarınız var. Boyun fıtığı veya boyunla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O anlamda ani hareketlerden kaçınmanızda fayda var derim. Bir şeyi iki defa düşünerek yapmanız faydalı olacak. Çünkü bu dönem ani çıkışlar, fevri hareketler sizi zorlar. Bazen hani düştüğünüz yerden kalkmak değildir mesele. O düşme esnasında neden düştüğünüzü fark edip orayı toparlayıncaya kadar beklemektir asıl mesele. Sizin bu dönem nadas süreciniz var. Bir e, yani bu ocağın ilk on beş günü bekleseniz daha hayırlı olacak. Adım atarken ya da kullanacağınız sözcükler konusunda gerçekten beklemeye alın. Bu on beş günden sonra yapacağınız her hamle sizin yararınız olacak ama bu on beş gün içerisinde gerçekten yarardan çok zarar görebilirsiniz. Onları düşünerek hareket edin. Kafanızdaki soru işaretinin sizin için hayırlı olacağı gözüküyor. Zamanlamayı iyi yapmanız gerekecek. Asa, güç, kuvvet elinize geçecek olan bir imza yetkisi veya bir imza konusundaki e, sizin inisiyatifinize bırakılması doğru, dolayısıyla güç kuvvet kazanma durumunuz var. İlişkiler konusunda, aşk konusunda bugünlerde çok şanslı olacaksınız. Yeni ilişki kurma süreci de olumlu anlamda sonuçlanacak veya hayatınızdaki ilişkiye de yeni bir heyecan katılması söz konusu. Karşınızdaki kişiyi çok uzun süredir beri hayatınızda olabilir ama onun değişik bir halini görmek durumunuz söz konusu. Bu anlamda evliler de şaşıracak olarak gözüküyor. Hayalini kurduğunuz bir şeyi gerçekleştirmek için dışarıdan bir arkadaşınızdan destek alacaksınız. O destekle birlikte önünüz açılacak. Atınızın bir başka versiyonu, hayallerinizi gerçekleştirme versiyonu da burada gerçekleşecek. F harfindeki bir kişiyle tartışmalı bir ortamınız var. Aslında o karşıdaki kişi haksız olduğunu bile bile yapacak bunu. O yüzden çok üstüne düşmeyin ya da e, aldırış etmeyin desek daha doğru olacak. İki tane müjdeli haber arkası arkasına gelecek ve sizin gerçekten her ne kadar olduğunuz yerde kalma, taşınma veya gündemimde yok deseniz de taşınıp şehir değiştirme veya ülke değiştirme konusu gündeminize gelecek olarak gözüküyor. Evet, yay ve yükselen yaylar için Ocak ayının ilk on beş gününde zaman çok yavaş akıyor. Bu da demektir ki hayallerini gerçekleştirirken en çok düşünce, fikir anlamında çok yorulacağınız için burası zamanı e, sanki uzatıyormuş hissi verecek. Yurt dışından gelecek olan bir telefon sizin ferahlamanız anlamında gözüküyor. Arkasından gelecek olan bir kısmet de gündeminize bomba gibi düşecek ama bu sizin için hayırlı bir bomba olacak, onu söyleyebiliriz.
E, yatan bir hastanızın iyileştiğini duyacaksınız. Uzun zamandan beri isminde Z harfi olan bir kişiyle düşmanlık yaptığınız bir konu artık düşman olmak bile fayda vermeyecek size. Yani o derecede kendisini e, nötrlemiş durumda olacaksınız. Hiçbir şey hissetmiyorum diyebilirsiniz. Kendi dünyanızı yeniden elinize alacaksınız. Fil çıkmış burada. Fille birlikte büyük bir deve ile yüklü kısmet var ama fil ev konusu, yuva konusudur. Eviniz, hanenizin içerisinde bir kişinin ev alma, mülk edinme konusu gündeminizde olacak. Bu anlamda ona maddi destek vermek biraz zorlayabilirsiniz ama bunu gerçekleştirebileceksiniz. Güç kuvvet ayaklarınızın altına serilmiş ama siz bunu bugüne kadar kullanmamışsınız. Şimdi bak benim zaten gücüm var ama kullanmıyorum diye tehdit etmek yerine o uygulamasını yapacaksınız. Bak o güç öyle kullanılmaz, böyle kullanılır. Bu sefer hani sanki ders veriyormuş gibi düşünebilirsiniz bir taraftan ama karşı taraftan bu bu şekilde algılanmayacak. Kibir olarak algılanacak. O yüzden e, ince nüansları kaçırmamak lazım. Hayallerinizi kurduğunuz bir şey, kendinizi yeni bir dünyaya adapte etmek. Hissiyatlarınız çok kuvvetli olduğu için özellikle bu dönem hissiyat kapınızda değişmeler var. Kendinizi yeni versiyonunuza adapte etmek, o, uygulamak veya e, hayatınızın bu döneminden sonra kendinizi daha çok şükrederken, hani savaşmak değil de şükretme, kabulleniş, o e, kendi halinde olma durumu söz konusu. Bu da etrafınızdaki insanların sizin kendi içinize kapandığınızı, depresyonda olduğunuzu düşündürecek ama aksine siz şimdi depresyondan çıkıyorsunuz ve e, bu süreçte kendinize bunca zamandır verdiğiniz zararı tamir etme çabasında olacaksınız. Kafanızda üç tane düşünce, iki tanesi aileyle ilgili. Artık onları değiştiremeyeceğinizi veya bir yönlendiremeyeceğinizi kabullenip sınır koyacağınız bir durum var. İş ve kariyer konusunda ikilemde kalacaksınız. Kendi işinizi yapıp yapmama konusunda ya da olan işinizi e, farklı bir boyuta taşıyıp taşımama konusunda değişimler var. Aile içerisine yeni bir bireyin katılması veya bir bireyin uzak bir yere gidip kariyer anlamında gitmesi gözüküyor. İkincisi de araba konusu. Hayalini kurduğunuz bir arabayı değişimi veya yeni alımı söz konusu olacak. Evet, yay ve yükselen yaylar için Ocak ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.